Canım. Canım bebeğim benim. Canım kızım benim. Kaldık mı biz seninle baş başa? Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak her şey. Çok mutlu edeceğim ben seni. Dünyadaki en mutlu çocuk sen olacaksın. Benim sahip olamadığım her şeye sen sahip olacaksın. Seninle birlikte bütün dünyayı gezeceğiz. Yavrum benim. Ben senin annenim. Kimse ayıramayacak bizi. Kimse aramıza giremeyecek. Benim canım kızım. Benim canım kızım. Ben senin annenim. Ben senin annenim.